Bandırma Devlet Hastanesi ve Halk Eğitim Merkezi tarafından birlikte hareket edilerek gerçekleştirilen kurs boyunca ortaya çıkan eserlerden oluşan sergi açılışında Bandırma Kaymakamı Ali Mantı, Belediye Başkanı Sedat Pekel, İl Sağlık Müdürü Mustafa Akdoğan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Şakir Demirhan, Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Cancan, Ticaret Borsası Başkanı Halit Sezgin, hastane personeli ve hasta yakınları yer aldı.
Fonksiyonel olarak yetersiz olan kişilerin mümkün olduğunca toplum hayatına katılması ve bağımsız olması hastanın kendisi ve toplum için çok önemlidir. İş ve uğraş terapisi, trafik kazaları, iş kazaları geliştirerek hastanın bağımsız bir yaşam için maksimum seviyeye ulaşmasına yardım etmektir.
Bize göre e, çok önemsiz.
Gerçekten bugün anlamlı. Toplumumuzda son derece önemli olan akıl ve ruh sağlığı konusunda ciddi bir çalışma yapılmış. Ve insanlar kendilerini
Tamam. Çok teşekkür ederim. Şunu bir başta değerli kaymakamımız, İl Sağlık Müdürümüz, hastane değerli yöneticisi, başhekimi, hekim arkadaşlarımız ve onların gerçekten anlamlı bir günde yalnız bırakmayan çok değerli Hazirun. Ramazan'ın arifesindeki dolu dolu bir yoğun bir programı inşallah hep birlikte yaşayacağız. Çok ama çok farklı bir sergide sizlerle birlikte olmanın keyfini, mutluluğunu yaşıyorum. Hepinizi içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Tabii buradaki hastalarımızın ki hastalık da, sağlık da insan yaşamında ayrılmaz parçalar. Hep sağlık diliyoruz ama sonuçta insan yaşamında bunlar varsa da onların da tedavileriyle ilgili bu birimler hastanelerimizde var. İnsanlık tarihiyle bu başlamış, devam ediyor. Yöntemler farklı olsa da insanın mutluluğu, sağlığa kavuşması önemli demiş ve dünyada bu konuda çok başarılı hekimlerimiz var. Dünyanın kabul ettiği, literatürlere giren çok önemli isimlerimiz var. Şimdi yeni şekilde bayrağı devralan genç hekimlerimiz de kendileri üzerine düşeni başarıyla yapıyorlar. Ama bu bir toplum işi. Onların bu iyi güzel günlerinde yanlarında olmanın ötesinde faydalı, olumlu işlerde, özellikle Bandırmamızda, hastanemizde eksikliği duyulan bir takım birimlerin, ünitelerin yapılmasında herkes buna katkı sunmalı. Yük paylaşılırsa hafifliyor ama böylesine de yapıp da mutluluğu paylaştığımızda çoğalıyor. Ne mutlu bu güzellikte katkısı olanlara. Herkesi kutluyor. Hepinize tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.